Şimdi gerçekten hani bizim geleneğimizde Muhammed Aleyhisselam'ın otoritesi öyle ilahi bir otoritedir ki ona vahiy gelmeden önce, yani çocukluğundan başlıyor, göğsü yarılıyor, şu oluyor, harikulade olaylar görüyor, şu yani yetiştiriliyor, şu oluyor, bu oluyor ve neredeyse hani Muhammed Aleyhisselam şey aşamasına geliyor kırk yaşına geldiğinde, ya işte ben kırkıma geldim, kendimi bildim bileli harikulade olaylar yaşıyorum, bir türlü Cebrail gelmedi, nerede kaldı dercesine Muhammed Aleyhisselam'ı baştan itibaren hikayelerle anlatıyorlar. Oysa Muhammed Aleyhisselam kırk yaşında bu tecrübeyi ilk yaşadığında olanı biteni kafasında oturtamıyor uzunca bir süre. İnen ayetlerde biz bunu görüyoruz. Peki bizim geleneğimizde Muhammed Aleyhisselam'a vahiy geldikten sonra Muhammed Aleyhisselam bir nevi ne oluyor? Bütün her şeyi bilen, kendisine ne sorulursa sorulsun cevap verebilecek bir yapıya bürünmüş oluyor. Bizim geleneğimizde böyle. Oysa Kur'an-ı Kerim'de böyle değil. Kur'an-ı Kerim Muhammed Aleyhisselam'a ilk ayetleri indirdiğinde onu öyle büyük, öyle zorlu bir işe sürüyor ki hatta işte inna senulki aleyke kavlen sakila diyor. Yani biz sana çok ağır bir görev verdik. Birçok insanın altından kalkamayacağı zor bir görev. Peki Muhammed Aleyhisselam bu görevi nasıl yerine getirmiş? Daha ilk günden itibaren kendisine bir nevi ev ödevleri verilmiş. Ev ödevleri. İşte biz hep burada anlatıyoruz. Gece okumaları diyoruz. Tertil diyoruz. Peki bunlar ne? İlk ayete bakalım. İkra ile başlıyor. Şimdi öylesine büyük bir perspektiften başlıyor ki kendine bak, yaratılışına bak, etrafına bak. Bir insan için bundan daha büyük bir açılım olabilir mi? Yani Allah-u Teala kulu birden kevni ayetlerle yüz yüze getiriyor. Diyor ki bir bak etrafına. Kevni ayetlere dikkat çekiyor. Ondan sonra ikinci ya da işte üçüncü inen ayetler arasında zikredilen Müzzemmil suresi ile alakalı orada emredilen e, tertil kelimesine bir dikkat çekmek istiyorum. Yani erken dönemde Muhammed Aleyhisselam'a gecenin hem de insanın günlük hayatındaki en uzun kısımlarından birisinin, yani gecenin en uzun kısmında en az üçte biri, yarısı hatta yarısından daha fazlasında bir şeyler yapması emrediliyor. Verattilil Kur'an'ı tertila ibaresi var. Kur'an'ı tertil et. Şimdi ne demek tertil kelimesi? O kadar önemli bir kavram ki tertil kelimesi. Hatta işte bütün insanlığa Allah-u Teala'nın emrettiği bir hayat tarzı gelişimin şartı tertil. Muhammed Aleyhisselam'a ilk etapta bu emri veriyor. Nedir? Kur'an'ı tertil etmek. Şimdi tertil kelimesine baktığımızda o kadar mucizevi bir kavram ki, yani hakikaten bugün insanlığın önüne müthiş ufuklar açabilecek, sadece Müslümanların değil. Kelimeye baktığımızda zaten Kur'an bunu doğruluyor. Sözlükler diyor ki tensiku şey'i, bir şeydeki uyum, düzen, örtüşme, tertil, örtüşme. Peki örtüşme dediğimiz şey ne?
Allah-u Teala diyor ki Kur'an'ı tertil et. Kur'an'la nasıl bir örtüşme yapacak Muhammed Aleyhisselam? Bu tertil kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki surede geçiyor. O da çok ilginç bir kullanım. Birisi Müzzemmil suresinde, diğeri de Furkan suresinde. Müzzemmil suresinde de hem fiil hem mastar hali verattilil Kur'an'e tertila geçiyor. Furkan suresinde de verattelnahu tertila olarak hem fiil hem de mastar haliyle geçiyor. İkisinde de. Kullanım tarzı çok ilginç. Müzzemmil suresinde Muhammed Aleyhisselam'a verilen bir emir olarak geçiyor. Kur'an'ı okuma tarzı olarak karşımıza çıkıyor. Furkan suresinde ise Allah-u Teala'nın Kur'an'ı indiriş tarzı olarak şey yapıyor. Yani verattelnahu tertila diyor Allah-u Teala. Biz Kur'an'ı tertil üzere indiriyoruz. Ve Muhammed Aleyhisselam'a da sen de tertil üzere bir okuma yap diyor. Şimdi dedim ki uyum. Peki ayetlerin, ister okunan ayetler olsun, ister Allah'ın indirdiği ayetler olsun, uyumu dediğimizde ne olur? Bu ayetlerin bir şeyle uyumu olacak. İsra suresinin yüz altıncı ayeti. Ayetlerin ne ile uyum içerisinde olacağını da işte Allah-u Teala orada bize söylüyor. Ve Kur'anen feraknahu, yani biz o kitabı Kur'anlar şeklinde böldük. Neden böyle yaptın Allah'ım? Litakra'ehu alennâsi alâ müksin. İnsanlara müks üzere onu okuyasın diye. Şimdi ikinci bir anahtar kavram geldi. Müks üzere okumak ne demek? Müks. Bu da o kadar mucizevi bir kelime ki Kur'an-ı Kerim'de. Sözlükler diyorlar ki bunun için el ikametü maal intizar. Bir beklenti halinde olmak. Yani tam bir teyakkuz hali ama bu teyakkuz halinin geri planında bir beklenti var. Ya bir şey arıyorsun, bir beklenti üzere teyakkuz halindesin. Peki ne olabilir bu? Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Allah-u Teala Kur'an'ı yirmi küsür yılda indirmiş ve bakıldığında hep işte bir takım olaylar oluyor, sorular oluyor, şunlar oluyor ve ayetlerini o olaylarla ilişkilendirerek, bir soruyla ilişkilendirerek birisi bir şey yapıyor. Allah-u Teala onunla alakalı bir ayet indiriyor. Ve böylelikle ayetleri neyle bağlantılıyor, neyle tertil etmiş oluyor? Olaylarla. Yani şimdi mesela Ayşe validemize bir ifk hadisesinde iftira atılmasaydı bir kadına iftira atmayla alakalı ayetler Kur'an-ı Kerim'de olmayacak mıydı? Olacaktı ama Allah-u Teala bir olay bağlamında bunları ilişkilendiriyor, tertil ediyor. Ve yirmi küsur yılda bu şekilde bağlantılarıyla ayetler inmiş oluyor. İşte Muhammed Aleyhisselam'a inen ayetleri olaylarla bağlantısını kurarak okuması emrediliyor ki bu da en zorudur. Niçin en zoru? Ben size bir tanım okuyacağım. Ve hani biraz önce dedim ya, bütün insanlığa aslında verilen bir görevdir bu tertil üzere okuma. Bugün herhangi bir Kitabı açtığınızda bilim nedir diye bir soru sorduğunuzda bilimi nasıl tanımlıyorlar biliyor musunuz? Bakın şöyle tanımlıyorlar. Ben buradan internete girin. Karşınıza ilk çıkacak tanım budur. Bilim, gözlem ve gözleme dayalı akıl yürütme yoluyla dünyaya ilişkin olguları birbirine bağlayan yasaları bulma çabasıdır. Bu Kur'an-ı Kerim'deki tertilin anlamı. Bunları birbirine bağlıyor ve buradan yasalara varıyor. Allah Teala da Kur'an'ı tertil üzere oku derken ben sana sürekli ayetler indiriyorum. Bu indirdiğim ayetlerin karşılığını bir bulmaya çalış. Yaşadığın hayatta, kendinde, olaylarda bunların karşılığını bul ve buradan hareketle insanlara çözüm üret diyor. Peki yalnız mı veriyor? Yani şöyle mi diyor Muhammed Aleyhisselam'a? Sen artık bundan sonra nebisin. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Arkanda ben varım. Sen yalnız başına bundan sonra bu işi yürütebilirsin mi diyor. Hayır. Biz Müzzemmil suresinin son ayetinde görüyoruz ki Muhammed Aleyhisselam bunu başkalarıyla birlikte yapıyor. İnsanlarla yapıyor. Yani onunla her akşam bu çalışmayı yapan kişiler ne çalışması yapıyorlar? Tertil çalışması. O ne demek? İnen bütün ayetleri dünyaya uyarlıyor. Kendi hayatına uyarlıyor. Bu ayetlerden çıkarılacak sonuçlar nelerdir? Bu hangi olaylarla örtüşmektedir? Peki bu yapıldığında ne oluyor? Biraz önce okuduğum tanım oluyor. Bilim gerçekleşiyor. Hani bugün söylüyorlar ya, ya efendim bilimin olduğu yerde din olmaz. Ya Kur'an'dan bahsediyorsunuz, ondan sonra işte bir takım ilimden, bilimden, şundan bundan bahsediyorsunuz. Bunlar aşağılık kompleksi içerisinde yapılan şeyler. Yoksa Allah'ın kitabında, Kur'an'da, şunda bunda bilimle ne alakası var? Bilim ayrı, din ayrı diyorlar ya. Bakın bilimin tanımını okudum ve Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a daha ilk günden itibaren bilim üretmesini emrediyor. Bilim üretmesini. Bu gece okumaları o kadar önemli bir şey ki Müslümanlara Allahü Teala bilim üretme emri veriyor. Hikmet işte bu, çözüm üretiyorsunuz bütün insanlığa, sadece size inananlara da değil, bütün insanlara. İşte bunun Kur'an-ı Kerim'deki karşılığı tertil kelimesiyledir ve bu daha ilk günden itibaren Muhammed Aleyhisselam'a verilmiş emirdir.